Günümüz teknolojilerinde gerek elektronik alanında gerek çeşitli platformlardaki ürünlerin daha sağlam, daha hafif, daha dayanıklı olmaları anlamında malzeme anahtar konulardan birisi olmaya devam ediyor. Bizim için görünmezlik, yani hem optik görünmezlik, hem IR görünmezlik, hem radar görünmezliği gibi kavramlar, balistik koruma, enerji verimliliği gibi bir dizi unsurlar şu anda muharebe ortamında ve harekat ortamında üstünlük sağlamasını beklediğimiz kabiliyetler. Tabii bu kabiliyetleri sağlamak için gerekli olan malzemelerin savunma sektörüne satışında yurt dışı kaynaklar tarafından çeşitli kısıtlar olduğunu biliyoruz. Ama biz kısıtlar olsa da olmasa da ülkemizde bu tür malzemelerin ve çalışmaların olması gerektiği kanaatindeyiz ve burada Savunma Sanayi Başkanlığı olarak sadece kendimiz değil, ülkemizdeki tüm mevcut yetenekleri mobilize etmek ve beraber hareket ederek önde olmak kararlılığındayız. Artık şunu sürekli olarak söylememiz gerekiyor. Ülkemizin bazı alanlarda artık en iyi olmaya oynaması gerekiyor. Bazı araştırma alanlarında ve malzemenin bazı konularda mesela Türkiye'nin artık en uç noktada araştırmalar yapan, en iyi akademisyenlere sahip ve dünyada ses getiren ürünlere ve teknolojilere sahip olması bir hedeftir. İnşallah bu hedefe çeşitli konularda yürümeye devam edeceğiz. Bizim de ülke olarak gelişmekte olan bu teknolojiyi dünya ile eş zamanlı olarak takip etmek için demin de bahsedildiği gibi 54 üniversiteden 114 akademisyen, 19 firmadan 91 yetkin personel ve çeşitli araştırma kuruluşlarından toplam 248 katılımcıyla grafen ve iki boyutlu malzeme otağı çalışması tamamlanmıştır. Bu çalışma sırasında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi sunuyor. İnşallah bu çalışmaların ülkemiz için muhtelif ürünlerde, muhtelif platformlarda başarılara imza atacak gelişmeler sağlamasını temenni ediyoruz.